Hayatının neredeyse baharı diyebileceğimiz genç bir kardeşimiz Rabbimizin emri gereği böyle bir son ile karşı karşıya kalmış ve netice bizim yapacağımız dua, dua, dua ve tabii ki ibret alma. Kefa bil mevti vaizan der Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Vaiz olarak, nasihat eden olarak ölünün, cenazenin kendisi yeterlidir, kafidir der. Yarın kimin başına geleceğini hiç kimse kestiremez. Ben gencim, ben şu yaştayım demek hiçbir zaman meseleye gerçekçi yaklaşmak olmaz. Onun için bütün talebeleri olarak, mesai arkadaşları olarak, öğretmenlerimiz olarak, yakınları olarak, hocamızın ablası aynı zamanda, küçük kardeşi olarak tüm baktığımız zaman alacağımız ibretler çok ama çok fazla. Ama neylersin, ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanmadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, ne zaman, kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak, taht misali o musalla taşında diyor merhum şair. O da bir hesap yapmıştı, yaş otuz beş diye başlıyordu, yolun yarısı eder zannediyordu. Ama birkaç sene sonra kendisi de o hesabın tutmadığını bizzat yaşayarak göstermiş. Biz de şu an onunla tam iç içeyiz. Nerede, ne zaman, nasıl geleceğini bilmediğimiz bir ölüm gerçeğiyle karşı karşıyayız. Netice, dünya hiçbir zaman hiç kimseyi kırmaya bile değmez. Değil birinin gırtlağına yapışmak, değil birilerine efendim buğz etmek, kin beslemek, şiddet kullanmak, emin olun kırmaya bile, gönlünü kırmaya bile değmez. Hepsi geçici. Hepsi netice itibariyle ne kadar yaşarsak yaşayalım, bu alemden göçerken hepsi aynı seviyeye gelecek. Onun için değerli kardeşlerim, gene merhum üstadın dediği gibi, ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber diyor. Peygamberimiz öldü ise, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, iki cihan serveri dediğimiz o Resul öldü ise demek ki ölümde bir güzellik vardır. Oradan da bakmak durumundayız. Rabbim sabırlar ihsan eylesin. Rabbim taksiratını affeylesin. Rabbim bunca yetiştirdiği talebelerin ve mesai arkadaşlarının duaları, temennileri, af ve mağfiret dilemelerini Rabbim kabul eylesin ve cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Bizlere de ders almayı, ibret almayı Rabbim nasip eylesin. Teşekkür ediyorum.
Allahu Ekber.
اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من الذين لا خوف عليهم. Geçmişlerimize rahmet eyle, vücudumuza sıhhat ve afiyet, hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. İnananlara karşı içimizde kin, nefret bırakma ya Rabbi. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne izâ asâbethum musîbetun kâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn. Sadakallâhul azîm. Değerli Müslüman kardeşlerimiz, Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Kılmış olduğumuz namazlarımızı Allah kabul eylesin. Milli Eğitim camiamızın başı sağ olsun.
Allahu Teala son yolculuğuna çıkan merhume Fatma Hanım hocamıza rahmet eylesin. Merhume Hoca Hanım kardeşimiz üç yaşında babacığını kaybetti. Eski cami imamıydı. otuz dokuz yaşında babacığını kaybetti. Anneciğinin himayesinde, daha sonra camimizin imam hatibi olan Mustafa Bektaş hocamızın da himayesinde böyle zorlu, meşakkatli bir hayatla beraber Milli Eğitim Camiası'na atandı ve küçük yaşından itibaren saçının tek telini bile göstermeyen edebi, ahlakı bu caminin yanında evlendi. Burada, burada iffetiyle beraber, adabı edebiyle beraber bir hayat süren ve bu safhaya gelen ve şimdi de cenaze namazını kılacak olduğumuz ve fani dünyadan baki hayata, Efendimizin buyurduğu gibi el mu'minûne lâ yemûtûne bel yunkalûne ilâ dâril fenâi ve ilâ dâril bekâ. Müminler ölmezler, olurlar. Ancak fani dünyadan baki hayata nakil olurlar buyuruyor Efendimiz. Şimdi kardeşimiz de böyle oldu. Baki hayata, ebedi hayata göçmüştür. Şimdi programı arz ediyorum. Ee, Müftü Bey'imiz kısa bir e, konuşma yapacak. Akabinde hocamız cenaze namazını kıldıracak. İl Milli Eğitim Müdürümüz de buradadır. Dua inşallah ondan alacağız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hocam buyur hocam.
Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, hocamızın dediği gibi fani alemden ebedi aleme bir göçle karşı karşıyayız. Beklenmedik bir an gibi geliyor bize ama Rabbimiz her an bekleyin buyuruyor adeta. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. Yarındır o diyor ve yarın için herkes ne hazırladığına bir baksın. O yarın hemen gelebilecek bir yarındır. Onun için dünya hayatı bir oyun ve eğlencedir derken Kur'an-ı Kerim'in net ifadesidir. İnnemâ hâzihil hayâtud dünya la'ibun ve lehvun tabirini kullanır. Dünyayı sakın ha ebedi kalacakmışız gibi, orada tamamen bakıyız gibi kabul etmeyin, bir oyundur ve eğlencedir. Yani herkes bir rol üstlenmiştir dünya hayatında. Tıpkı çocukların oynarken birbirlerine verdikleri rol gibi. Birisine polis derler, birisine hakim, birisine savcı, birisi de suç işleyen hırsız. Sonunda yakalar, muhakeme edilir ama oyun hepsi.
Yani roldür bunlar. Tıpkı onun gibi siz de bir rol icra ediyorsunuz. İş adamı aslında iş adamı rolünü oynuyor. Müftü aslında müftü rolünü oynuyor. Efendim hakim aslında hakim rolünü oynuyor. Başkan başkan rolünü oynuyor. Gerçek, gerçek işte burada hepsi er oluyor. O er dediğimiz aslında dünyada hiçbir rütbeniz, makamınız sizin kalmadı ve şu an hepiniz onun arkasında saf tutarken er kişi niyetiyle ya da hatun kişi niyetiyle saf tutuyoruz. Değerli kardeşlerim, bu şu demektir: sakın ha role fazla kendinizi kaptırmayın. O rol anında gidebilir ve anında her türlü rütbeler, apoletler sökülebilir ve bir anda hatun kişi ya da er kişi olabilirsiniz. Rabbim onun farkına varabilmeyi nasip eylesin. Rabbim böyle genç bir kardeşimizin ardından dua eden bunca cemaatle Ya Rabbi affet diye Rabbimize sığınan cemaati hepimize de nasip eylesin inşallah. Rabbim böyle güzel topluluğu da af ve mağfurin zümresine ilhak eylesin derken yakınlarına, eğitim camiamıza ve tüm kardeşlerimize sabırlar ve karşılığında da mükafatlar diliyorum. Rabbim kabul eylesin inşallah.
Şu anda musallada cenaze namazını kılacak, kılacak olduğumuz merhume Fatma Hanım öğretmenimizin hali hayatında ve kemali sıhhatinde mümine bir hatun kişi olduğuna şahit misiniz? Rabbimiz şahitliğimizi kabul eylesin. Kendisinden razı mısınız? Rabbimiz razılığınızı kabul eylesin. Ahirete müteallik olan haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Allah-u Teala helalliklerinizi kabul eylesin. Ben tekraren Necdet hocamıza, Mustafa Bektaş hocamız şahsında öğrencilerine, bütün e, Milli Eğitim Camiasına başsağlığı diliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Cenaze önünüzdeki cemaatin imamına hatun kişi niyetine.
Üç İhlas, iki Fatiha okuyalım. Elhamdülillahillezî halakal mevte vel hayâte liyebluvena eyyuna ahsenu amela. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ma veccehe minel hayati ilel memati lid-dünya emela. Ve ala alihi ve ashabihi sabirin alel bela.
İlahi inne emeteke hâzihi kad kalat nahveha minel hayati bi kaderik feteveccehe ileyke bi emrik ve nahnu ibâdekel muntazirûne ile inkidâi âcâlina. İctema'na fi hâzel makâmillezî fîhî terâna ve nahnu nercûke Allahümme en tüsehhil aleyhâ suâlel münkereyn ve tec'ale fî kabriha manzareten ilel cennetilletî u'ddet lil mü'mineyni sekaleyn. Ve ente semi'ud dua. Faqbel duâena kemâ ve'adtena bi hurmeti habibikel Mustafa. Allahümme ğfir leha verhamha ve afiha ve'fu anha ve ekrim nüzüleha ve vessi'a medhaleha ve agsilha bil mâi ve's-selci vel berad ve nekkiha minel hataya kemâ yunekkas sevbul ebyadu mined denes. Allahümme ebdil dâreha hayran min dârih ve ehleha hayran min ehli ve a'izzuha min azâbil kabri ve azâbin nâr ve edhilhel cennete ma'al ebrar. Ya Rahman Rahim, şu anda kılmış olduğumuz öğle namazımızı, cenaze namazımızı, duamızı, münacatımızı dergâh-ı izzetinde en güzel surette kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan manayı öncelikle Büyük Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhuna gönderiyoruz, ulaştır ya Rabbi. Peygamber Efendimizin mübarek, mübarek ruhlarını meyyitimizden ve cemaatimizden haberdar eyle ya Rabbi. Yine hasıl olan sevabı bir cümle nebilerin, velilerin, enbiyanın, şühedanın da ruhlarına gönderiyoruz, ulaştır ya Rabbi. Din, vatan, hak ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şühedanın da ruhlarına gönderiyoruz, ulaştır ya Rabbi. Bu civarda, bu memlekette, bu e, ilçemizde rahmeti Rahman'a kavuşan, ebediyete göçen bir cümle mümin ve müminatın da ruhlarına hediye eyledik, ishal eyle ya Rabbi. Dünyaya gelmemize vesile olan annelerimizden, babalarımızdan, ahirete göçenlerin de ruhlarına gönderiyoruz, ulaştır ya Rabbi. Özellikle namazını kıldığımız merhume kardeşimizin ruhuna gönderiyoruz, ulaştır ya Rabbi. Kabrini cennet bahçesi eyle ya Rabbi. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. İyiliklerini ziyade eyle ya Rabbi. Korktuklarından emin, umduklarına nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu merhume için senden nimetinin tamamını, ihsanının sonsuzunu, fazl-ı kereminin en tatlısını, lütfunun yakın olmasını istiyoruz, nasip eyle ya Rabbi. Bu merhume ile beraber ol, buna karşı olma ya Rabbi. Bugününü yarına mağfirette bitiştir ya Rabbi. Bizler de aynı hal ile hallendiğimiz zaman bizlerin de arkasından hayır dua edici nesillerimizi eksik eyleme ya Rabbi. Dualarımızı sıdkınla, kereminle kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızın makbuliyeti için, son nefesimizde bize de nasip olması için, Ve tarafımızdan merhume kardeşimize bir hediye olması için buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Başınız sağ olsun kardeşim.